Tutkun göğü ele geçirmeye başladı anlaşılan. Altınları harcamaya başla.
Oho. Buyur, buyur Calayır. Ne lazım saraya?
Bu sefer saraya erzak almak için gelmedim. Tutkun gönderdi beni. Çolpan Hatun.
Çolpan Hatun değil. Çolpan Han. Dağ Hanı'nın önünde diz çökesin gök iti.
Ne istersiniz benden?
Bu altınları almanı isterim Calayır.
Bir köleyi korumak için bu kadar çok altın mı?
Sadece korumak için değil. O kölenin Kuma Hatun olmasını sağlayacaksın. Kaya Tegin'in hatunu.
Yapamam. Günseli Hatun benim kellemi alır. Bunu bir duysa Tutkun'un da kellesini alır.
Nasıl duyacak ki? Sen mi söyleyeceksin? Ama söylemezsin. Çünkü ben de senin sırlarını bilirim.
Yıllardır gebe kalmasın diye Günseli Hatun'a gizli gizli iksir içirirsin.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Doğru, sen yapmadın. Ama ben yaptım. Yıllardır buradan aldığın erzağın içine kara diken tozu koydururum.
O yüzden bizim gelin hatunlar kısır. Senin yüzünden Göksaray'da hiç çocuk doğmaz.
Gökhan'ın ilk torununu bir dağlı doğursun diye.
Saklanırım burada. Ulu Ece günümü sayar. Bekler durur. Sabah Alpagu Han'ın derdindeydi, sormadı ama şimdi hanımız uyandı. Ulu Ece beni görür görmez soracak. Ama ben bu ayda gebe değilim. Ağlamam geçene kadar burada dursam olur değil mi?
Zindanda rahat değilsindir baksı kadın.
Değilim Ulu Ece.
Aklın karışmıştı. Hain dağın eksik teginine göğün ruhu demiştin. Hala der misin? O zaman seni bağışlarım. Ama bir şartla.
Ne buyurursanız Ulu Ece.
Alpagu Han'a bir büyü yapacaksın. Tılsım denen o dağlı göğe eksik bir tegin doğurmakla kalmadı. Şimdi de mezarından çıkıp Gökhan'ın düşlerini zapt eder. Öyle bir büyü yapacaksın ki hanım bir daha o dağlıyı düşlerine almayacak. Düşlerinde o dağlıyla buluşmayacak. Onun adını haykırarak uyanmayacak. Anladın mı?
Kurt kemiği ve arslan ödü gerek. Büyü için.
Ne gerekiyorsa bulunsun yemek.
Baş üstüne. Gökben. Götürün. Ulu Ecem. Bugün hiçbir şey yemediniz. Size bir şeyler hazırlatayım mı?
Yok. Eksik Tegin'in ölü anası iştah mı bıraktı?
Ama Çin'den çay geldi. Siz seversiniz. Tutmaç da yaptırırım çayın yanına.
İyi. Gelinlerim de gelsin o zaman. Bugün Günseli'nin günüydü. Bakalım bize bebek muştusu verecek mi?
Hemen.
Gelin hatunum, sizi arar dururdum. Ulu Ece çaya çağırır.
Ulu Ece'mizi bekletmeyelim o vakit. Senle de meyicini çekiştirmeye sonra devam ederiz artık.